Evet, iki önergemiz var. Bu önergelerimizi okutmak istiyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Resmi plakalı araçlarımızın yetersizliği nedeniyle 3 yıllık araç kiralama hizmeti ihalesi ile hizmetlerin devamlılığını sağlamaktır. 17.05.2024 tarihli ve 302.549 sayılı, yani 325 49 sayılı resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı 2024 Taksim 7 sayılı tasarruf tedbirleri konulu genelgesi ve yaptığımız analiz değerlendirme sonucunda belediyemiz hizmet gerekleri gereğince 22 adet çift kabin pick-up kamyonet 4x2, 16 adet çift kabin kamyonet, 4 adet minibüs ve 3 adet damperli kamyon gruplarının ekonomik açıdan araç satın alma maliyetinin daha düşük olması sebebiyle 5393 sayılı Belediye Kanunu 85.
Biliyorum.
maddesinin B fıkrası gereğince toplu halde ve veya peyderpey satın alınması hususunda karar almak üzere belediye meclisinin gündemine alınmasını takdirlerine arz ediyorum.
Teşekkür ederim. Bu gündem hakkında, önerge hakkında söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yoksa ben kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz son günlerde kiralama, özellikle bu araç kiralama olaylarına baktığımızda şöyle bir tablo karşımıza çıktı. Eğer biz 45 aracı satın almak istersek KDV dahil 78 milyon lira para kullanacağız. Ama bu 45 aracı 3 yıllık kiralama istersek 111 milyon lira 3 yıllık para ödeyeceğiz. Biliyorum paramız yok. Ama ne olursa olsun bu izni almamız gerektiğini düşündüm. Çünkü biz her ay 3 milyon 4 milyon kiralama bedeli vereceğimize bu kiralama bedeli karşılığında o 3'er milyonluk 4'er milyonluk karşılığında paramız oldukça kendi malımızı kendimiz sahip olalım istiyorum. Çünkü bu tükenmeyen bir karşılığı olmayan bir rakam. Dolayısıyla böyle bir iznin meclisten alınması gerekiyor. Çünkü bu biliyorsunuz tasarruf tedbirlerinden dolayı biz bu araçları Devlet Malzeme Ofisi'ne almak zorundayız. Böyle bir meclis kararı istiyorlar bizden. Ha bu parayı bize almamızı, bu araçları almamız için de izin de vermiyorlar şu anda. Ama elimizde bulunsun. Bu meclis kararını alalım. Daha sonra bu araçları temin etmek yoluna gideceğiz paramız olduğu sürece. Fakat kiralamaya baktığımızda inanın karşımıza çok büyük bir rakam çıktı. Bu 3 yıllık ödeyeceğimiz kira bedeli karşılığında bu araçlara sahip olabiliriz diye düşündük. O nedenle bu kararı aldık değerli arkadaşlarım. Bu önergenin gündeme alınması ve gündemin 3. maddesi olarak görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, kabul etmeyenler kabul edilmiştir oy birliğiyle.
Üst yapı, pazar yeri, sosyal, kültürel tesisler, spor salonları ve benzeri. Yapımı, taşıt, iş makinesi alımları ve cari giderlerimiz ile geçmiş dönem borç ödemelerinde kullanmak üzere İller Bankası AŞ ve özel kamu bankalarından peyderpey veya tek seferde KDV dahil 200 milyon TL kredi kullanılmasına, kredi kullanma tarihinin ve vadesinin tespitine, krediden kaynaklanacak ana para, faiz, denetim giderleri, komisyon, vergi, resim, harç, ücret vesaire ödemelerin İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarınca teminat olarak alınacak belediyemiz gelirlerinden ve İller Bankası AŞ'ce dağıtılan yasal paylarımızın mevzuattan kaynaklanan herhangi bir kesinti oranına bağlı kalmaksızın tamamından %40 dışında ve %100'üne kadar karşılanmasına, kredi teminatına konu gelirlerden krediye ilişkin ödemelerin karşılaşmaması halinde bu krediyle elde edilen tesis, inşaat ve her nevi gayrimenkul ile araç, gereç ve malzemelerin İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarınca talep edildiği takdirde aynı şartlarda ve talep tarihinde İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankaları adına ipotek vermeye, belediyemiz her türlü gelir, hak ve alacaklarını İller Bankası AŞ, özel ve kamu haklarına terhin ve temlik etmeye, İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarınca belediyemize kullandırılacak krediye ilişkin olarak her türlü sözleşmeyi ve evrakı imzalamaya ve kredi ile ilgili devam eden işlemleri yürütmeye, belediyemiz mülkiyetindeki her türlü gayrimenkulü İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarına ipotek vermeye, belediyemizin her türlü gelir, hak ve alacaklarını İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarına terhin ve temlik etmeye, belediyemize ait her türlü ticari işletmeyi İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarına rehin vermeye, İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarının mevcut mevzuatı ve bundan meydana gelebilecek her türlü değişiklik çerçevesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 68. maddesinde yer alan koşulların yerine getirilmesi kaydıyla krediye konu işle ilgili her türlü işlemi yapmaya Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur'un yetkilendirilmesi, ayrıca alınacak meclis kararının İller Bankası AŞ, özel ve kamu bankalarınca istenen içerik, şekil, şartlara ve taahhütlere uygun formatta ve belirlenen kredi limitini aşmamak üzere Alınacak kredi tutarının tespit edilerek düzenlenmesi için belediye başkanı, başkan vekili ve katip üyelerine yetki verilmesine, yapım işlerinin maliyeti krediyi aştığı takdirde aşan kısımlarının belediye bütçesinin ilgili kalemlerinden karşılanması hususunda karar almak üzere meclis gündemine alınmasını belediye meclisinin takdirlerine arz ediyorum. 07.06.2024 Ali Rıza Ertemur Belediye Başkanı.
Değerli arkadaşlarım, bu kredi benim hiç arzu etmediğim bir olay. Gönül ister ki kendi yağımızla, kendi tuzumuzla kavrulalım. Hatta biliyorsunuz daha önceki mecliste bir 34 milyonluk bir borçlanma oldu. İnanın santimine kadar koruyorum. Sadece 9 milyonunu kullandık. 25 milyonu duruyor. Bu olay, o bizim kendi tasarrufumuzdaydı biliyorsunuz. Bu olay bakanlıktan izin alınarak yapılacak bir olay ki ben bu paranın zaten bize çıkacağına da inanmıyorum. Ama şu anda geldiğimiz tablo, ödemelerin artık çok sıkışık bir boyuta geldi. Şu anda acil ödenmesi gereken 150 milyon civarında bir para var. Ve artık 11 ay bekleyenler var, 12 ay bekleyenler var, 10 ay bekleyenler var. Bu arkadaşlarımız tabii ki ısrar ediyorlar. Biz bunu planlı bir şekilde, bu sadece elimizin altında bulunsun, ihtiyaç olduğu anda kullanabileceğimiz bir kredi. Eğer ki bu kredi imkanını kullanabilirsek. Şunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. Bu konuda çok hassasım. Bu belediye imkanlarının, belediyede kullanacak paraların santimine kadar, noktasına kadar takip ediyorum. O nedenle bu benim de çok arzu etmedim. Keşke bu kredilere ihtiyaç duymayalım. Mutlaka komisyonda da tartışacaksınız arkadaşlarımızla. Ama bir önlem, bir tedbir gibi lütfen bunu düşünün. Bu nedenle de bu kararı alalım. Evet, önergenin gündeme alınması ve gündemin dördüncü maddesi olarak görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Jungle.